Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena. Ve ufevvid emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfe'una bima allamtena ve allimna ma yenfe'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. Müsned Ahmed 361. ders. Müsned Ahmed ders Selasemiye vahid ve sittun. Müsned Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan derlenen hadis-i şerifler. Farklı bir anlatım. Yine hikaye. Hikaye olunca da Ebu Hureyre. Evet. Tisate alaf erbamiye isneyn ve selasun 9432. Haddetena Abdullah haddeteni Ebi haddetena Kuteybetu haddetena Yakub ibn Abdurrahman ibn Muhammedin yani el-Kariyyü an Amr ibn Ebi Amr anil Muttalib an Ebi Hureyre'te enne Resulallah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kal kâne Davud Aleyhisselam ennebiyyü peygamber fihi gayretun kıskanç idi, şedidetun çok. Yani birilerine temel attırıyor yani Ebu Hureyre. Ve kâne ida bak kıskançlığı nasıl anlatıyor. Kâne ida harece evinden çıktığı zaman uglikatil evvabu kapılarını kapatırdı. Yani karılarını evde kilitlerdi. Ya peygambersin ya. Ya devlet başkanısın. Felem yedhul aleyhi ahadun. Hiç kimse yanlarına girmesin. Hatta yerca dönünceye kadar. Bu zihniyet var ya, Yahudi zihniyeti arkadaşlar. Afganistan'da bir arkadaşımız vardı Ezher'de okuyan. 4. katta kalıyordu. Evden çıkarken 4. katta çocuklarının üzerine kapılarını kilitliyordu. Aynı bu anlayıştan dolayı. La yangın olur, doğalgaz var, tüp patlar, işte boru patlar, çocuklar hasta olur. Okula gider gele 5 saat çocuklar evin içinde hapis. Hatta yerce dönünceye kadar karılarını içeride hapsederdi. Fakarece zate yevmin bir gün yine Davut Aleyhisselam çıktı ve gullikatil daru evin kapılarını kilitledi. Ya Ebu Hureyre bu %1000 Ebu Hureyre.
Feakbelet imraetu, hanımı çıktı. Tatla'u ile dari, evin avlusuna çıktı. Feyda racülün, bir de baktı ki bir adam vasata dari, avlunun ortasında karşısında. Fakat kadın dedi ki limen fil beyti, evindeki hizmetçileriyle beraber diğer hanımlarına dedi ki mineyne dehale hâzer racül, bu adam nereden girdi bu eve? Eddâre eve. Ve dârül muğlaka, evin kapıları kilitli. Vallahi le tufdahanne bi Davud. Davut'tan çekeceğimiz var. Rezil olacağız. Fecae Davud. Aha, Davud Aleyhisselam geri geldi. Feyda racül, adam kaimun ayakta vasata dari, avlunun ortasında. Fekale lehu Davud. Davud Aleyhisselam dedi ki adama men ente, sen kimsin? Kale dedi ki enellezî, ben o kimseyim ki ellezî la ahabul muluk, krallardan korkmam. Ve la yemteni'u, mani olamaz minnil hucabu, hiçbir engel, hiçbir kilit, kapı, duvar beni engel olamaz. Fakale Davud, Davud Aleyhisselam ki ente vallahi, o zaman sen iden melekül mevt, ölüm meleğisin. Femerhaben, hoş geldin bi emrillahi, Allah'ın emriyle. Baba yine bir hikaye. Feremele, dikildi Davud. Mekanı olduğu yerde haytü kubida, öldü ruhuhu, canı alındı. Ayakta mı alındı? Ne yaptı ya? Neyse. Hatta furiga min şe'ni, öldü. Ve talat aleyhi şemsü, güneş doğdu. Fekale Süleyman. Oğlu Süleyman geldi. O da mı uçup geldi? Ne yaptı bilmiyoruz. Neyse. Oğlu Süleyman geldi. Süleyman Aleyhisselam. Littayri, yanında kuş. Azallehu, kuşa dedi ki ala Davud, babamı gölgele. Feazalletu aleyhi tayru, güneş kuş gölgeledi kanatlarıyla. Hatta azallet gerdi aleyhim el ardu, yani karanlık çökünceye kadar. Azalletil ard, yer karanınca, yani karanlık çökünceye kadar gölgelik yaptı. Fakale leha Süleyman, Süleyman kanatlarıyla kapatırken kuşa dedi ki akbidi cenahan cenahan, kanadını böyle kapla. İki kanadınla kapla. Kale Ebu Hureyre yürina Resulullah, peygamber bize gösterirdi kefe faaleti tayr, kuş nasıl yaptı yani böyle. Ve kabada Resulullah peygamber yumdu ve gallakat aleyhi, kapattı yevmeydin el madrahiyetu, türbe gibi üzerini kapattı. Darih türbe demek Arapçada. Darih. Daraha. Mesela derler ki Mısır'a gidince dur. Darih Enver Sadat. Enver Sadat'ın kabri. Yani kubbeli şekilde kabir veya etrafı çevrilmiş şeylere darih denir. Arkadaşlar bu hadisi Ebu Hureyre'ye verin, okusun dursun. Tesate alaf erbamiye selase ve selasun 9433.
Haddetena Abdullah haddetena Ebi Haddetena Kuteybe ibn Sa'id <clears throat> kâle haddetena Yakub yani İbn Abdurrahman an Süheyl ibn Ebi Salih an ebihi an Ebi Hureyre'te enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal la yetesaddaku ahadun, hiç kimse sadaka vermez bitemrin, bir hurma bile, min kesbi tibin, helal kazancından vermez, illa verirse akadehullahu, Allah onu alır bi yemini, sağ eliyle, yürebbiha, onu büyütür besler. Kema yürebbi ahadukum, biriniz beslediği gibi fulubuhu, tayını, ev fisalu fasilehu veyahut da deve yavrusunu. Hatta tekûnü olur mislel cebeli, dağ gibi, ev azim azam veyahut da dağdan daha büyük olur. Erba'a tisate alaf erba'miye erba'a ve selasun 9434. Ve enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal la yebgudul ensar, ensara buğz edilmez. Recülün kişi buğz edemez. Yu'minu billahi, Allah'a iman eden, vel yevmil ahiri, ahirete iman eden ensara kin güdemez. Velevlel hicretü, hicret olmasaydı Peygamberimiz buyuruyor. Lekuntu ben racüle minel ensar, ensardan biri olurdum. Velev seleketil ensar, ensar bir yola girse, vadiyen bir vadiye, ev şi'aben veya bir dağ yoluna, leselektü vadiyen, ben de o vadiye girerdim. Ev şi'abehum veya onların girdiği dağ yoluna. El ensar, ensarın. Şiari ensar, şiari ensar benim iç gömleğimdir, iç atletim. Ve nasu ditarun, diğer insanlarda benim dış süslerimdir. Tisate alaf erba'miye hamse ve selasun 9435. Ve bi isnadi enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nehyetti an libseteyni, iki tür elbise giymeyi. Es-samma'u dolanarak, ev yahtebiye veyahut da yukarıdan, yani yahtebiye er-recül yahtebiye giyinmesi. Er-recül kişi bir seviye elbisesinin leyse aleyhi fercün, alttan don giymeden üstten, yani cellabiye gibi elbise giyiyorsun, alttan don yok. Minhu şeyen, altta hiçbir şey yok. Velel alel müla samma arkadaşlar, elbiseyi doluyorsun üzerine, kolların içeride kalacak kadar. Bu en yahtebiye şeyin yahtebiye de cellabiye gibi elbise giyiyorsun, içeriden don giymeden.
Ve leyse ala fercihi min şeyin. Altından hiçbir şey yok. Ve anil mülameseti, bir top kumaşa dokunarak içine bakmadan satın almayı yasakıldı. Vel münabezeti, bir top kumaşı arkadaşına atıyor, al bunu sattım diyor, o da aldım diyor içine bakmadan. Vel muhakaleti, muhakale tarla ürünlerini başaktaki ürünü kurula takas ederek ama daha henüz afet tehlikesi geçirmemiş. Vel müzabene, ağaçtaki meyvelerin kuru meyveyle takası daha henüz ağaçtaki felaket yani afet vurunca yanma tehlikesini geçirmemiş. Ve enne Resulallah, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kale yenzülü Rabbuna yenzülullahu, Allahu Teala iner azze ve celle ile semai, semaya külle leyletin, her gece sema katına iner. Arkadaşlar kahve içince biraz enerji geliyor. Biraz biraz gidiyorum. Bir iki ders okuyorum, yine takatim düşüyor. Arkadaşlar 45 dakika aralıksız sürekli ders okuyorum ya. 45 dakika bitiyor, öbür 45 dakika, öbür 45 dakika. Aralarında 15 dakika, yarım saat dersi hazırlıyorum, bir daha giriyorum. Dua edin. Rabbim dualarınızı kabul ediyor. Bak yani 10.000 hadise geliyoruz. Hadi biraz daha dua edin. Bir 10.000 daha atalım. Biraz daha dua edin. Bir 10.000 daha atarsak 30.000'de bitiririz arkadaşlar. İnşallah yani bir dua ederseniz 5-6 ayda bitireceğim inşallah. Allah nasip ederse 5-6 ay sürmeyecek inşallah. Hiç olmayan bir şey arkadaşlar. Cennet gibi bir şey. Görüyorsunuz bak ne kadar bilgi ediniyoruz. Ebu Hureyre rahatsız olmayın arkadaşlar. Bazı yanlışları da yanlışlar insanın hayatında tecrübeleri, doğru hadisler nasıl ayrılıyor bunu gösteriyorum size. Yenzulullahu azze ve celle, Allahu Teala iner ile semai külle leyletin, her gece semaya iner. Hine yamdi, geçince sülüse leyli, gecenin üçte biri. El ula ilk. Yani saat 2'ye kadar. 3'te. Allahu alem. Feyekulu, der ki Allah, enel melik, kral benim, merreteyn, iki kere. Men zellezi, kim yed'uni, benden ister. Festecibu lehu, onun isteğine karşılık vereyim. Ve men zellezi, kim benden yeseluni ister, fe utiye, ona vereyim. Ve men zellezi, kim, men kim, za o kimse ki, ellezi o kimseler ki, yestağfiruni, benden istiğfar eder, özür diler, fe ağfiru lehu, ben onu affedeyim. Fela yezalu kedalike, böyle seslenmeye devam eder. Hatta yudî'il fecr, güneş açıncaya kadar. Yani sabah namazına kadar. Tis'ate alaf erbamiye seba ve selasun, 9437.
حدثنا عبد الله حدثنا أبي حدثنا علي بن عبد الله حدثنا حفص بن غياث بن طلق بن معاوية النخعي قال سمعت طلق بن معاوية يقول سمعت أبا زرعة يحدث عن أبي هريرة أن امرأة أتت bir kadın geldi peygamberime bir sabiyin bir çocuğuyla beraber leha kendisinin. Kalet ya Resulallah udullaha lehu bu çocuğa dua eder misin? Fakat defentu selasen. Bundan önce 3 çocuğum öldü. Yani her çocuğum ölüyor. Fakale peygamber dedi ki lekad ihtazarti sen korunmuş oldun. Bir hizarin bir korumayla şedidin sağlam bir korumayla yani 3 çocuğun seni ahirette koruyacak. Minen nar cehennemden. Kale Hafsun semi'tu hadel hadisi munzu sittine seneten ve lem ebluğ aşara sinine ve semi'tu Hafsan ve yedkuru hadel kelame senete seb'in ve temanine ve miyeh. Evet. Tis'ate alaf arba'amiye semaniye ve selasun 9438. حدثنا عبد الله حدثنا أبي حدثنا عبد الله بن محمد قال عبد الله بن أحمد وسمعته أنا من عبد الله بن محمد بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innema cu'ilel imamu imam yapıldı liyuteme bihi kendisine uyulmak için. Fîdâ kebbere imam tekbir getirdiğinde fekebbiru siz de tekbir getirin. Fîdâ kara okuduğu zaman fe ensitu susun. Tisate alaf erba'miye tis'a ve selasun 9439. حدثنا عبد الله حدثنا أبي حدثنا عبد الله بن محمد عن عبد الله بن أحمد وسمعت أنا منه حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة أن النبي Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem merre bi Sa'din Sa'd radıyallahu anh'a uğradı. Ve huve yed'u dua esnasında. Fakale yani dua esnasında teşehhütte eşhedü en la ilahe illallah diyorlardı veya şeyde Semiallahu limen hamide dedikten sonra dua ediyorsun. Namazda dua ederken parmağını kaldırarak dua edebilirsin. Sa'd radıyallahu anh iki parmağını kaldırıyordu böyle. Yani isteğinin ne kadar ısrarlı olduğunu iddia etmek için böyle böyle ediyordu. Resulullah dedi ki ahad ahad yani tek tek parmakla yap. Yani dua ederken Allah'a tek parmağını kaldır. Tisate alaf erba'miye ve erba'un 9440.
40. Haddetena Abdullah, haddetena Ebi, haddetena Abdülvehhab ibn Ata'in, akbarena Avfun an Şehr ibn Havşebin. Allahu alem öyledir. Evet öyleymiş elhamdülillah. Kale Ebu Hureyre kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lev kânel ilmü, eğer ilim bis Süreyya, Süreyya yıldızında olsa letenaveluhu elde eder nasun min ebnâil Faris. Farisli çocuklar bunu elde ederler. Baktınız mı arkadaşlar Süreyya yıldızının nerede nasıl olduğuna? Bakmıyorsunuz değil mi? Ya ne kadar meraksızsınız ya. Arkadaşlar meraksız insan ilim elde edemez, söyleyeyim. Meraklı insan ilim elde eder. Ben size söyleyeyim. Neyse ben baktım. Gagıl amca Şeyh Efendi dedi ki bana. Gagıl Şeyh dedi Süreyya yıldızı Ocak ayında gözüken bir yıldız. Ocak ayının sonlarına doğru artık yani vuran kar da yakmıyor. O zamanki bölgede arkadaşlar, Türkiye'yi bilmiyorum. Şimdi Türkiye'de de tutar adam Ocak ayında yanmıyor diye ilaçlama yapmazsa sonra hoca dedi ki Ocak ayında, arkadaş bölge bölge değişiyor. Aşağı köyde kiraz bu hafta çıktıysa geri yukarıdaki köyde bir hafta sonra çıkıyor. Bölge bölge, iklim iklim. Yani genelde Süreyya yıldızı Ocak ayında çıkıyormuş. Çok net gözüküyor. Resmi de var yani arkadaşlar. Süreyya yıldızı bulutsuz havada çok net gözüküyor. Hala yani uzay bilimcileri onu takip ediyorlar. Dünyaya yakın en yakın yıldızlardan 490 yani 500 ışık yılı uzaklıkta Türk yani dünyadan. 500 ışık yılı uzaklıkta. Şimdi diyeceksiniz 500 ışık yılı. Onu da siz bakın arkadaşlar. Işık yılı ne demektir? Ona da bakın. Evet. Tisat alaf erba'miye vahid ve erba'un 9441. Beleşçiliğe alışmayın arkadaşlar. Beleşçilik yok. Haddetena Abdullah, haddetena Ebi, haddetena Mekki ibn İbrahim, haddetena Abdullah yani İbn Sa'd ibn Ebi Hindin an İsmail ibn Ebi Hakimin Mevla Ali Zübeyri an Sa'id ibn Mercanete ennehu semi'a Ebu Hureyre'te yekulu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kim a'taka azat ederse rakabeten bir köle müminete mümin bir köle a'takallahu Allah onu Allah azat eder bikülli irbin her bir uzvuna minha irben ondan bir uzuv. Yani kölenin azat ettiğin kölenin her bir uzvuna senin bir uzvunu azat eder. Yani cehennemden azat eder arkadaş. Kölenin gözü senin gözün azat edildi. Köleyi azat ettin ya, senin gözünü cehennemden azat ettin. Elini azat ettin, senin elini azat ettin cehennemden. Cehennemde yanmıyorsun.
Minen nar. Hatta innehu leya'tukul yedi el yedi ele el bir ricli el ricli ayağa ayağa vel ferci bil ferci. Erkeklik veya kadınlık uzvu senin de erkeklik uzvun ve kadınlık uzvun cehennemden azat. Kale Ali ibn Hüseyin ente semi'te ente yani iki birinci soru birinci elif soru ikinci elifte muhatap. Ente semi'te hada min Ebu Hureyre, sen mi Ebu Hureyre'den işittin? Kale Sa'idun naam evet. Kale Ali ibn Hüseyin ibn Gillami lehu efrahe gilmanihi ud'u li mutarrifen. Ali İbni Hüseyin, şimdi Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin diyor ki bu raviye Mercane, Said İbni Mercane'ye diyor ki sen mi bunu Ebu Hureyre'den duydun? Yani her kölenin her uzvuna karşı Allah cehennemden bir uzvumu, yani benim bir uzvumu azat mı edecek? Hazreti Hüseyin soruyor yani bunu. Başka hadiste de Hazreti Hasan soruyor. Yani bu raviye sen mi duydun? Evet diyor. O zaman hemen diyor, Hazreti Hüseyin diyor ki li gulamin, bir kölesine diyor ki lehu efrah. Efrah'ı bana çağır. Gılmanu kölelerinden biri. Ud'uli bana çağırın. Mutarrifen. Mutarrifi bana çağırsın. Efrah bana mutarrifi çağırsın. Mutarrif böyle yetenekli bir köle. Kale felemma kâme beyne yedeyhi, ne zaman ki o yetenekli köle, Hüseyin'in yetenekli kölesi önüne geldi. Kale dedi ki izheb git. Fe ente hurrun, seni azat ediyorum. Livecillahi azze ve celle, Allah için. Yani nasıl bir iman değil mi? Tisate alaf erbamiye isneyn ve erbaun 9442. Haddetena Abdullah, haddetena Ebi, haddetena Abdurrezzak, haddetena Ma'marun an Eyyub an İbn Sirin an Ebi Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eslem kabilesi ve Gıfar kabilesi şey'un min Cüheyne kabilesinden bir bölümü ve Müzeyne kabilesi hayrun daha hayırlıdır indallah Allah katında yevmel kıyameti kıyamette min Temim'in Temim kabilesinden ve Esed'in Esed İbni Huzeyme kabilesinden ve Hevazin kabilesinden ve Gatafan kabilesinden daha hayırlıdır. Tisate alaf erbamiye selase ve erbon 9443. Haddetena Abdullah, haddetena Ebi, haddetena Hasan ibn Musa, haddetena Hamad ibn Selemete an Yunus ibn Ubeydin an Muhammed ibn Sirin an Ebi Hureyre'te kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nisâ'u ehlil cennet, cennet kadınları yura gözükür. Muh ilik, ilik sâkayı baldırlarının ilikleri min verai lahm etinin yani derisinden ilikleri gözükür. Ebu Hureyre'nin ne zevki varmış adamda ya. Başka hadislerde beyaz baldırlı diyor. Adama bak ya, özlemiş.
Ulan cennet nurileri nasıldır acaba? Kaba yapılı böyle, baldırlı adamlar böyle. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Ne günlere kaldık. Tisat alaf erba'miye erba'a ve erba'un 9444. Size bir komik bir şey anlatayım. Hani namaz kılanlar huri kazanıyor ya. Camiye gidiyor bizim Karadenizli. Bakıyor, diyor ki hoca anlatıyor işte her namazda bir huri kazanıyorsunuz diyor. Her namaz kılışta bir huri kazanıyorsunuz diyor. Tabii bizim Karadeniz'de kafası biraz farklı çalışır. Namazdan sonra hocaya diyor ki ya hoca diyor, biz huri kazanıyoruz da karılar ne kazanıyor diyor. Hoca diyor ki onlar da nuri kazanıyor diyor. <laughs> Bizim Karadeniz'de kızıyor, eve gidiyor. Bir bakıyor ki karısı namaz kılıyor. Bir namaz bitiyor, öbür namaza başlıyor. Kalk diyor karı diyor, kalk diyor namaz kılma diyor. Nuri kazanmak için sen namaz kılıyorsun diyor. Tabii kendisi huri kazanmak için gider. Neyse arkadaşlar. Tis'ate alaf erba'miye erba'a ve erba'an 9444. Haddetena Abdullah, haddetena Ebi, haddetena Abdullah ibn Muhammedin kâle Abdullah ibn Ahmed'e ve semi'tuhu ene minhu kâle haddetena Muhammed bin Fudayl an Ata ibn Sa'ib an Mücahidin an Ebi Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ahabbe liqa Allahi, kim Allah'la karşılaşmayı isterse ahabballahu lika'hu, Allah da onunla karşılaşmak ister. Bu hadisi Hazreti Ayşe ve Ebu Hureyre farkı diye başlık var. O hadisten dinleyin arkadaşlar. Ve men kere lika Allahi, kim Allah'la karşılaşmayı istemezse kere Allahu likahu, Allah da onunla karşılaşmak istemez. Tisate alaf erbamiye erba ve tisun 9454. Ne diyoruz ya? 9445. Niye bu 54 oldu arkadaşlar? 43 44 400. Bak gördünüz mü? 43. Bak burada numara değişmiş arkadaşlar. Söylemiyorsunuz ya.
Bir yerde bir bozukluk var arkadaşlar. 35 doğru. Evet. Yanlış yazmışım numaralarda. 9444. Haddetena Abdullah haddetena Ebi haddetena Harun ibn Ma'ruf kâle haddetena İbn Vehb kâle haddeteni Ma'ruf ibn Süveyd el-Cüzami ennehu semi'a Ali ibn Rabah yekulu semi'tu Eba Hureyre'te yekulu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la adva, geçişli hastalık yoktur ve la tayarete olacak bakalım inşallah. Artık ezberledik sayılır değil mi arkadaşlar? Yani ben söylemeden siz de ezberlediniz. Ve la tayarete, uğursuzlukta yoktur. Vel aynu, nazar hakkun geçerlidir. Evet, sayfada atlama var. 9443, 44. Burada kalalım.